Her şey artık dayanamadığım bir sabah uyandığımda başladı. Merhaba NomadRota ailesi. İlk kısa videomuzda hikayenin duygusal kısmını anlatmıştım. Şimdi gelelim o büyük kararın nasıl hayata geçtiğine. Şehirden doğaya taşınmak çılgınlık mı yoksa en mantıklı karar mıydı? Hepsini bu videoda anlatıyorum. Yıllarca kariyer basamakları dediğimiz o merdivenleri tırmandım. Ancak bir gün o yüksek maaşın bana sadece yüksek bir stres seviyesi ve bitmek bilmeyen bir yorgunluk verdiğini anladım. Plazanın soğuk duvarları arasında, beton binaların gri gökyüzü altında hayallerim solup gidiyordu. Dönüm noktası, işte ben neden yapmayayım dediğim an buydu. Bir sabah kahvemi içerken pencereden dışarı baktım ve gördüğüm tek şeyin daha fazla beton olduğunu fark ettim. O an karar verdim. Artık sadece hayal etmeyi bırakıp planlama aşamasına geçmek zorundaydım. Peki bu romantik karar cüzdanımı nasıl etkiledi? En önemli soru, para. Gelin size bu süreci adım adım anlatayım. Adım bir. Finansal planlama. Her şeyden önce kendime bir güvenlik ağı oluşturmam gerekiyordu. İşimden ayrılınca ilk aylar nefes alabileceğim bir alan olmalıydı. Bu yüzden tüm masraflarımı hesaplayarak tam altı aylık bir acil durum fonu oluşturdum. Bu bana hem maddi hem de manevi olarak büyük bir güç verdi. Para konusunu hallettikten sonra asıl heyecanlı kısım başlıyordu. Adım iki. Bölge seçimi ve araştırma. Peki nereye gidecektim? Bu sorunun cevabı benim için çok önemliydi. Birkaç kriter belirledim. İklimi bana uygun olmalıydı. Büyük şehirlere ulaşımı görece kolay olmalıydı. NomadRota sonuçta sürekli yollarda olacağız. İnternet altyapısı olmazsa olmazdı çünkü işlerimi buradan yürütecektim ve belki de en önemlisi yerel halkın kültürü ve misafirperverliğiydi. Aylarca harita üzerinde çalıştım, onlarca köyü, kasabayı araştırdım. Sonunda içime en çok sinen yeri buldum. Adım üç. Yerleşim yeri ve mülkiyet. Şimdi sıra kalacak yeri bulmaktaydı. Kira mı, satın alma mı? Bu konuda çok düşündüm ve başlangıç için kiralama seçeneğinin daha mantıklı olduğuna karar verdim. Böylece bölgeye alışana kadar esnek olabilecektim. Tabii ev arama süreci de başlı başına bir maceraydı. İlk gördüğüm ev tam bir felaketti. İnternetteki fotoğraflarıyla alakası yoktu. Çatısı akıtıyordu ve bahçesinde davetsiz misafirler vardı. O an biraz moralim bozulsa da pes etmedim ve sonunda içime sinen o küçük, şirin evi buldum. Adım dört. Lojistik ve veda. Anlaşmayı yaptıktan sonra en zorlu kısım geldi, toparlanma. Şehirdeki hayatımı, tüm anılarımı üç bavula ve birkaç kolye sığdırmak zorundaydım. Hangi eşyayı alacağım, hangisini bırakacağım? Bu süreç beni resmen minimalizme zorladı. Ama aynı zamanda ne kadar çok gereksiz şey biriktirdiğimi de fark ettirdi. Arkadaşlarım ve ailemle yaptığım duygusal vedalar, geride bırakılan eşyalar. Hem hüzünlü hem de özgürleştirici bir süreçti.
Adım beş, yolculuk ve varış. Ve işte yoldaydım. Arabamın camından akıp giden şehir tabelaları yerini yemyeşil ağaçlara bırakırken Nomad Rota'nın gerçekten başladığını hissettim. Uzun bir yolculuğun ardından yeni adresime vardığımda beni cıvıl cıvıl kuş sesleri ve inanılmaz bir çam kokusu karşıladı. O an anladım ki doğru yoldaydım. Tabii ilk gece romantik hayallerim küçük bir gerçeklikle yer değiştirdi. Tam en sevdiğim filmi izleyecekken aniden elektrikler kesildi. Etrafta zifiri karanlık ve daha önce hiç duymadığım doğa sesleri. Köy hayatının ilk gerçek şoku buydu sanırım. Şehirdeki gibi bir telefonla halledilecek bir durum değildi. Mum ışığında otururken aslında ne kadar hazırlıksız olduğumu anladım. Yerel halkla tanışmam da ilginçti. İlk başlarda biraz mesafeliydiler. Kim bu şehirli kız der gibi bakıyorlardı. Ama bahçeme ektiğim domates fideleri hakkında yan komşum Ayşe teyzeden yardım isteyince aramızdaki bütün buzlar çözüldü. Bana hem domates yetiştirmenin sırlarını öğretti hem de sıcacık bir köy kahvesi ısmarladı. Taşınmak kolaydı ama kalmak, adapte olmak zor. Ancak her zorlukla başa çıktıkça bu kararımın ne kadar doğru olduğunu daha iyi anlıyorum. Her sabah kuş sesleriyle uyanmak, kendi bahçemden topladığım domatesi yemek paha biçilemez. İşte Nomad Rota'nın ilk uzun videosunun sonu. Şu an bulunduğum bu küçük verandada bu manzaraya karşı inanılmaz bir huzur buldum. Ama bu yolculuk daha yeni başlıyor. Birlikte keşfedecek çok yer, anlatacak çok hikaye var. Peki sizin en büyük korkunuz ne? Şehri bırakamam çünkü diye başlayan cümlenizi yorumlarda tamamlamanızı bekliyorum. Belki de korkularınız sandığınız kadar büyük değildir. Cevaplarınızı bir sonraki videoda okuyacağım ve üzerine konuşacağız. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.